Karı az önce eşarplıydı.
He.
Ne oldu?
Kırkında azmış. Vallahi yaşlı şimdiki karılar gençlere pabucu ters giydirir.
Değil mi?
Vallahi.
Karı az önce eşarplıydı. Kameraya görünce eşarp gitti.
Boyalı cilalılar. Boyalı cilalılar.
Ne diyorsun sen bu işe?
Kadın yağlığı çıkar diyor basbaya şey yapıyor yani kameranın karşısında. He, ben şahsen ben edemem öyle.
Ne demek istiyor? Ya olur mu ya?
Vallahi ben yapamam.
Ne diyor, biz sosyeteyiz mi diyor?
Sosyete diyor.
Anam bir sen sosyetik olamadın.
He, yok anam ben sosyeteden. Ben bıraktım.
Neyi bıraktın?
Önce öyleydim de şimdi bıraktım.
Aa, sen önce sosyetiktin. Kibara bak.
Ya. La bende o tip var mı Allah'ını Sedat?
Niye, ne olmuş sana?
He?
Sana ne olmuş? Sen ne fazlan var, eksiğin yok.
Yok baba.
Kurban olsun haftalar sana.
Sana bulucum bir cıvır.